Van Bronckhorst'un basın toplantısındayız. Soruyla başlıyoruz. Buyurun.
Uh, <clears throat> yeah, we had to uh,
Bugün değişiklikler yapmamız gerekti. Arthur cezalıydı. Hasta oyuncularımız vardı biliyorsunuz. Onur ve Svensson bizimle değillerdi.
two uh, players uh, sick.
Değişiklikler yapmamız gerekti.
We had uh, with Onur and Svensson, so we had to, you know, change the lineup.
Milot'u bek pozisyonuna çektik. İyi oynadı bugün. Hücumdan savunmaya geçiş anlamında e, iyi bir performans gösterdi.
We put Milot on the right back position.
Aynı zamanda penaltı penaltı pozisyonunda da o vardı.
He did really well uh, today, uh, switching between attacking and defending, getting um, the penalty and an assist for Ciro.
Asist yapmış bulundu. Emirhan bek oynadı. Biraz daha merkezde oynadı Kayserispor'un oyun oynadığı oyundan dolayı daha merkezde konumlandı Emirhan bugün.
So I was really happy with him. Uh, Emirhan came as a left back.
E, tüm sahada birebiri tüm sahada birebir oynadık.
Um, centrally because of the way uh, Kayseri played.
İkinci yarıda ama bu daha iyi yaptık, daha iyiydik.
Um, it was a good match.
Joao orta sahada oynadı bugün.
We did the one v one situation Um, second half we did much better in controlling
E, farklı pozisyonlarda oynayabilme yeteneğine sahip bir futbolcu. Çok yönlü bir oyuncu. Şer ve Gedson'la da bağlantıları bugün iyiydi.
Shea too. Uh, João now and again is a player he played today on midfield.
Gedson yine aynı zamanda bugün önemli de bir gol attı. İlk golü atmış bulundu Gedson. Orta sahayı kontrol altına aldık.
Um, versatile player. I think the really well.
Topla kendisi de dengeliydi ve kontrollüydü.
João with
Takımımın bugünkü defansif performansını övmeliyim. Hiç gol yemedik.
uh, with Jackson, is always very important to press forward.
Özellikle Amsterdam'da aldığımız üzücü mağlubiyetten sonra bugün gösterdiğimiz reaksiyon çok güzeldi.
Uh, they can do with the We are always happy with the
Mutluyum. Hep mutluyum aslında. Hakemlerin görevi sahadaki en zor görev.
uh, job uh, in the game.
Her zaman doğru kararı vermeleri gerekiyor.
You know,
V A R da buna yardımcı oluyor. Yardımcı hakemler de var aynı zamanda. Ee, tabii ki de her kararlarına hemfikir olamayız, olamıyoruz.
uh, of course, help the, the linesman, but um, you know, it's of course sometimes we cannot uh, uh, agree with the decision.
Bugünkü pozisyonda bahsettiğiniz Ciro'nun pozisyonunda da defans oyuncusunun iki eliyle birlikte sarıldığını görüyoruz. Bizce de penaltı olan bir pozisyon bu.
I think today also the the, the penalty maybe when the defender had two two hands on it, but of course we think it's a penalty.
Ama saygı duyup devam etmemiz gerekiyor. Bizler de her zaman haklı, haklı olamayız. Aynı fikirde olamayabiliriz. Ama hakemlerin kararlarına saygı duymamız gerekiyor ve devam etmemiz gerekiyor.
You know, in the end, uh, we have to respect the decision of the referee and continue the game.
Futbolun ve sporun doğasında olan bir şey bu.
That's it. We, we don't have to always be right, you know, the same uh, thinking as the ref, but whatever the ref is deciding,
Bazen tabii ki de istediğiniz şeyleri alamıyorsunuz. Her zaman dediğim gibi hemfikir olamıyoruz. Her kararlara katılamıyoruz ama kararları kabul edip devam etmemiz gerekiyor.
Başka sorusu olan var mı? Teşekkür ederiz.
Thank you.
Thank you. Good night.
Teşekkürler, iyi geceler.